Biraz hızlandır. Tamam.
Çok edin. Baskı biraz daha ama iyi baskısı. Arkadan kıvırmayı unutmayın. Arkadan kıvırmayı unutmayın. Al geriye bantı biraz. Halı gidiyor. Halı aşağı gidiyor. <laughs> Tamam, ver ileri, ver ileri.
Ver ileri.
İki, iki tur döndü mü yeter.
Kendiniz dönüyorlar mı?
Evet. Kendisi otomatik sarıyor. İki tur döndü mü yetiyor.
Gerek kalmadı. Halıyı kendisinden.
Ha onlar geliyor insanlar biliyor musun?
Kendi besleniyor.
Suyunuz bol olunca durulamada harika oluyor.
Suyumuz bol ya, gümüş suyu. Vur üstüne.
Gediz'de su çok diyorsun.
Aynen.